Qualityline.
Evet, merhabalar. Uzun bir süredir konuşmak istediğim konulardan bir tanesini bugün sizlerle paylaşmış olacağım. Meslek hayatımın son 15 yılı özellikle aile şirketleriyle geçmiş oldu. Aile şirketleriyle ilgili birçok mevzuyu konuşuyoruz aslında. Bugünkü konumuz aile şirketlerinde öfke kontrolü, öfke yönetimi, bunun yansımalarının nasıl olacağı üzerinde biraz fazlaca durmuş olacağız. Şimdi bunda özellikle bazı kavramları önce değinmiş olalım, ondan sonra bunları adım adım açmış olacağız. Şimdi aile dediğimizde aslında aynı soyadı taşıyan insanların bir arada yaşadığı bir daha çok duygusal ilişkilerin hakim olduğu yapıya biz aile diyoruz. Yani bunlar işte çekirdek aile olabiliyor. Yani bir anne, baba ve çocuklardan oluşuyor. Veya biraz daha büyük boyutu düşündüğünüzde aslında işte anne, baba, çocuklar, babaanne, dede, işte amcalar, yeğenler, kuzenler vesaire düşündüğünüz zaman da bunlarla beraber daha kapsamlı, daha geniş bir aile olarak adlandırılabilir. Burada dolayısıyla aslında aileye baktığımız zaman ailede duygusal ilişkilerin hakim olduğu bir yapı var. Şimdi aile şirketi dediğimizde aile şirketi en az iki neslin bir arada yaşadığı, yani burada işte baba ve oğul bir aradaysa buna biz aile şirketi diyebiliyoruz. Baba, oğul, işte kuzenler, amcalar, dedeler vesaire diye düşündüğünüz zaman bu biraz daha geniş bir aile şirketi oluyor. Ama aile şirketi kavramı içerisinde özellikle minimum, yani en az iki neslin bir arada olduğu şirkete biz ne diyoruz? Aile şirketi diyoruz. Şimdi bir tarafta ailemiz var, öbür tarafta şirketimiz var. Aile ile şirket arasında çok önemli bir denge sağlanmalı. Dolayısıyla yani ailedeki ilişkiler, ailedeki dinamikler, bütün dinamikler aslında neyi etkiliyor? Şirketi etkiliyor. Şirketteki bütün dinamikler de aslında aynı zamanda aileyi ciddi anlamda etkileyebiliyor. Yani bunlar aile ve şirket biraz iç içe kavramlar oluyor özellikle. Dolayısıyla burada birbirlerinden etkilenmemeleri aslında mümkün değil.
Burada çok mevzuyla tabii ki birçok konu aile şirketiyle ilgili, aile ile ilgili birçok konu konuşulabilir. Bugün daha çok biz aile şirketlerinde özellikle öfke kontrolü ve öfke yönetimi üzerinde biraz daha fazla durmuş olacağız. Şimdi ailedeki yapıyı biraz daha açmış olalım. Çocuk nasıl bir ortamda doğuyor, bu önemli. Yani annenin babayla olan ilişkileri, babanın anneyle olan ilişkileri, evdeki iletişim ortamı, çocukların yetiştiği ortam, bütün bunlar meslek hayatının sonuna kadar, hatta işte sosyal hayatında, meslek hayatında, öğrencilik hayatında her aşamada aslında çocukların önüne çıkmış oluyor. Yani çocuk nasıl bir aile ortamında yetişiyorsa sonuçları da buna paralel olmuş oluyor. Yani siz işte birbirlerine çok iyi davranan, iyi empati kurabilen, iyi iletişim kurabilen bir aile ortamında bu paralellikte çocuklar yetişmiş oluyor. Ama ilişkilerin biraz daha sert, biraz daha insanların birbirleriyle hoşgörülü davranmadıkları, ilişkilerin sert olduğu, işte biraz daha psikolojik baskının hakim olduğu, insanların birbirlerine karşı üstünlükleriyle ilgili işte üstünlük gayretlerinin olduğu, biraz daha birbirlerini yıprattığı ailelerde çocuklar da daha farklı bir şekilde aslında etkilenmiş oluyor. Yani çocuk nasıl bir ortamda yetişiyorsa meslek hayatında ileriki dönemlerde bunlar çocukların önüne son derece belirgin bir şekilde ortaya çıkmış oluyor. Şimdi biliyorsunuz bu şeyde özellikle aile içerisinde çocukların iyi bir iletişim ortamında yetişmelerinin önemli olduğunu düşünüyoruz. Burada tabii ki iletişimin ehemmiyeti ve önemi üzerinde biraz durmak gerekir. İletişim dediğimizde insanların birbirini anlayabildiği, birbirini dinleyebildiği, birbirlerine karşı sevgi, saygı, hoşgörüye dayalı bir ilişkilerinin olduğu, birbirlerine karşı üstünlüklerinin değil, birbirlerini anlamaya dayalı ilişkilerin hakim olduğu bir yapı. Yani davranışlarımızı kontrol edebiliyoruz, birbirimizi anlayabiliyoruz, birbirimizi dikkate alıyoruz. Özellikle bazı kavramlar burada öne çıkıyor. Yani hakkaniyet önemli, adalet dediğimiz duygu önemli aile içerisinde. Sevgi önemli, eşitlik önemli, paylaşımcı olmak önemli, değer görme çok önemli. Burada yani siz kendinizi sevildiğinizi hissettiğiniz bir ortam, değerli hissettiğiniz bir ortam, adaletli davranıldığını hissettiğiniz bir ortamda daha farklı büyüyorsunuz. Dolayısıyla ailede bu tür kavramlar önemli. Bunların öne çıkartılması gerekiyor. Bunlar aile ortamında ne kadar öndeyse Daha sonraki dönemlerde daha başarılı çocuklar, daha şeyleri işte kendine güvenen, işte daha saygın, daha iletişimi güçlü bireyler ortaya çıkmış oluyor. Şimdi böyle bir ortam düşünün. Yani iyi bir iletişimin hakim olduğu bir ortam. Bir de tam tersini düşünelim. İlişkilerin son derece sıkıntılı, hakkaniyetin olmadığı, değerin olmadığı, kişinin kendisini sevilmediğini hissettiği, değerli olduğunu hissetmediği bir ortamda büyüdüğünü düşünelim. İşte burada biraz daha ileri gidersek işte çocukların dayak yediği, çocukların sevgi değil işte biraz daha ezildiği, ezik yetiştiği bir ortam düşünelim. Bir an bunları zihnimizde canlandıralım. Bir tarafta iletişimin hakim olduğu bir yapı, öbür tarafta iletişimin neredeyse sıfır noktada olduğu ve insanların hiçbir şekilde birbiriyle iyi bir diyalog kurmadığı bir ortam düşünün. Şimdi bunları zihnimizin bir tarafına yerleştirmiş olalım. Şimdi buradan yetişen bireyler var ve bu bireyler geliyor ailede bir arada, özellikle aile şirketinde seneler sonra bir araya gelip bu insanlar çalışmak durumunda kalıyorlar. İşte bir tarafta baba, bir tarafta çocuklar veya işte biraz daha geniş aile ise işte kuzenler, amcalar, dedeler vesaire, böyle bir ortam olduğunu düşünelim. Şimdi daha sonraki dönemlerde insanlar bu defa işletme içerisinde güçlenmeye başladıkça şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Güç elde eden önceki dönemleri unutmamış oluyor. Şimdi ezilen bir insan güç elde ettiğinde birilerini ezmek istiyor. Bu yani sonuç itibariyle doğru olmamakla beraber ama bu gerçekleşen bir durum. Şimdi bunların hepsini adım adım bir yerlere yazmış olalım. Şimdi bir taraftan da öfke kavramı var. Öfke dediğimiz şey aslında istenilmeyen durumlarla karşılaştığımız zaman verdiğimiz tepkidir. Yani beklemediğimiz sonuçlar var. Beklemediğimiz davranışlarla karşılaşıyoruz ve bunlara bir tepki veriyoruz aslında. Son derece doğal, duygusal bir durum bu. Yani öfkenin olması doğal. Öfke farklı şekillerde kendini gösterebiliyor. Yani insanın sevilmediğinizi hissettiğinizde öfkeli olursunuz. Yanlış davranışlar olduğunda öfkeli olursunuz. Birileri size çok kötü davrandığında öfkeli olursunuz.
Birileri ise sinsice davrandığında öfkeli olursunuz. Çok duygusal olduğunuz zaman, kendinizi başarısız hissettiğiniz zamanlarda da öfkeli olursunuz. Başaramama durumunda öfkeli olursunuz. Kendinizi dışlandığınızda, dışlanmışlık duygusu varsa, yani işte birileri sizi dışlıyorsa yine öfkeleniyorsunuz. Yani öfke duygusu, aslında öfke son derece doğal bir duygudur. Bunu bir defa bir tarafa yazmış olalım. Yani doğal olmayan bir şey değil. Öfkenin olmaması söz konusu değil, öfke var. Önemli olan bizim öfkeye karşı ortaya koyduğumuz tavırdır. Yani biz öfkeye nasıl cevap verebiliyoruz? Burada önemli, can alıcı soru burada aslında. Şimdi iki farklı şekilde tepki gösterebiliyoruz. Şimdi ilk başlangıçta şuna değinmiştim özellikle. İyi bir iletişim ortamı, iyi bir diyalog, iyi bir sevgi ortamında yetişmiş, kendisini değerli hissetmiş, baskı altında değil, ezik değil, böyle bir yerde yetişen bir birey var. Öbür tarafta dayakla yetişmiş, sevgisizlik, değer görmemiş vesaire böyle bir ortamda yetişmiş bir birey var. Bu iki birey öfke duyduğu olaylara karşı farklı tepkiler gösteriyor. Yani birisi biraz daha sabırlı, biraz daha hoşgörülü, biraz daha zamana yayabilen, öfkeli bir durum ortaya çıktığında, bir sonuç ortaya çıktığında ona nasıl müdahale edebileceğini daha iyi kontrol edebilecek bir birey oluyor. Ama öbür tarafa baktığımız zaman öbür tarafta kendisine hakim olamayan, çünkü öyle bir ortamda yetişiyorsunuz ve bunu doğal olarak görmüş oluyorsunuz. Şimdi yani öfke doğal ama öfkeye nasıl tepki vereceğimiz burada önemli. Yetiştiğimiz ortam, yani aile ortamının burada çok belirleyici bir rolü var. Yani daha sonra elbette ki birey daha sonra bu konuda yetiştirilebilir mi, iyileştirilebilir mi, geliştirilebilir mi? Bunlar tabii ki üzerinde durulması gereken konular. Yani bunlarla ilgili mücadele edilebilir, bunlar desteklenebilir, bunlar işte psikolojik destekler sağlanabilir, işte eğitimler verilebilir. Bunlar desteklenerek bireyin gelişmesine yönelik adımlar her halükarda atılmalıdır ve atılıyor da. Ama burada önemli olan işin can damarı ailede ki iletişim ortamı, ailedeki ilk başlangıç daha sonraki bütün süreçleri aslında ciddi anlamda etkilemiş oluyor. Bunu bilmekte fayda var. Şimdi böyle bir ortam var. Bir taraftan aile var, bir tarafta şirketimiz var. O bireyler ailede yetişiyor ve geliyor bir şirkette bir konum elde ediyor. Şimdi özellikle Türkiye'de ve dünyadaki şirketlere baktığımız zaman da birey geldiğinde kendisi patron gibi görüyor. Yani çocuklar böyle. Yani eğer kuralları belirlememişseniz, prensipleri ortaya koymamışsınız, kurumsal bir yapınız yoksa birey aileden şirkete geldiğinde kendini patron olarak görüyor. Şimdi bir an hayal edelim. Şimdi kötü bir ortamda büyümüş, nezaket ortamı yok, sevgi ortamı yok, hoşgörü ortamı yok, kendini değerli hissetmemiş o güne kadar, şirkete gelmiş, bir güç elde etmiş, kendini patron gibi görüyor. Böyle bir insanı hayal edin. Bu kişinin davranışları nasıl olur? Bu kişi muhtemelen işletmedeki diğer çalışanlara böyle bakar. Onlara öyle davranır. Ve özellikle güçlü bir pozisyonda olduğu andan itibaren geçmişteki bütün bilinçaltına yerleşmiş olan bütün olayları ortaya koymaya başlar. Böyle bir sonuç kaçınılmaz ki bunlarla ilgili çok fazla karşılaştığımızı söyleyebilirim. O zaman ne yapmak gerekiyor? Bireyin aileden itibaren eğer işletmeye gelecekse, işletmeye gelmeden önceki bütün süreçleri şirketlerimiz kontrol altına almak durumunda ya da bunların sonucuna katlanmış olacaksınız. Dolayısıyla yani burada olayları kendi akışına bıraktığınız zaman su yerini bulmuyor. Yani burada olayı kendi akışına bırakamazsınız. Burada doğru bir metodoloji izlemek zorundasınız. Doğru bir yolculuk yapmak zorundasınız. O bireyi doğru bir şekilde işletmeye getirmek zorundasınız ki neden? Şirketinizi yaşatacaksınız ki aileniz yaşasın. Hem ailenizi yaşatacaksınız hem şirketinizi yaşatacaksınız ki aynı zamanda iyi bir başarı elde etmiş olacaksınız. Şimdi bunun için eğer birey ailede hakkaniyetli bir ortamda yetişmişse, değer görmüşse, ilgi görmüşse, desteklenmişse, özgüven duygusu gelişmişse işletmeye geldiğinde böyle bir bireyle karşılaşıyorsunuz. Dolayısıyla bu başka bir yerlerden beslenmiyor. Zaten kendinden beslenen bir birey olduğu için burada güzel bir ortamda da büyüdüğü için diğer çalışanlara, bireylere, müşterilere, tedarikçilere, diğer kendi dışındaki insanlara davranışları kontrol ve ölçülü olmaya başlıyor. Şimdi biz tabii ki bunu tercih ediyoruz. Yani bu böyle bir ortamda yetişen bireyin başarılı olma şansı daha yüksek. Şimdi bizim öfkeyle ilgili özellikle öfke kontrolü nasıl yapılacak? Yani buradaki tamam öfke doğal bir duygu dedik. Öfke Şöyle durumlarda ortaya çıkar dedik. Yani işte hüzün de bir öfke doğurabiliyor. İşte başarısızlık da bir öfke doğurabiliyor. Sizin dışlanmışlık da bir öfke sebebi olabiliyor. Veya işte size birileri çok kötü davrandığında da öfke sebebi olabiliyor dedik. İyi de biz böyle bir durumda gerçekten yani kendi öfkemizi nasıl kontrol edebiliriz? İnsanın kendisine hakim olmasının bireyin en güçlü yönü olduğunu düşünüyorum. Yani kuvvetin, gücün ne olduğu sorusuna öfkeli durumdayken olaylara verdiğiniz tepki diye cevap verebilirim. Yani öfkeli durumdayken biz olaya nasıl bir tepki verebiliyorsak bizim gücümüz, kuvvetimiz o nispettedir. Yani kırıp dökmek, vurmak vesaire, insanları incitmek, hor görmek başka bir şey insanın güçlü olduğu anlamına gelmez. Güçlü insan olaylara verdiği tepkisinin durumuyla değerlendirilir. Yani öfkenize hakim olabiliyor musunuz? Olaya daha sakin yaklaşabiliyor musunuz? Elbette ki biz alıp her şeyimizi içimize atalım, duygularımızı içimize atalım ve onun altında ezilelim demiyoruz. Sakinleşmek, öfkeli durumdayken sakinleşmek önemli. Sakinleşten bir süre tanıma, kendimize bir süre tanımamız önemli. Belli bir süreden sonra da olayları açmak, güzel bir dille konuşabilmek, derdimizi anlatmak veya karşımızdaki insanları anlamak, onlarla beraber böyle bir sonuç elde etmek önemli. Özellikle tekrar ifade ediyorum. Yani bu tür öfke kontrolünün sadece birkaç tane işte cümleyle ifade ederek bunu çözme şansımız maalesef yok. Uzun bir yolculuk gerektiriyor. Birinci boyutunu anlatmıştık zaten. Önemli bir, yani sizin yetişme tarzınız aslında olaylara verdiğiniz tepkiyle bağlantılı. Yani öfkeyi kontrol etmeniz aslında geçmişten bugüne, yani bir süreçle bağlantılı bir şey. Ama bunu değiştirmek istiyorsak bizim bununla ilgili yapmamız gereken olay şu aslında. Yani işte gerçekten hızlı sinirleniyorsak bununla ilgili bunun bilinç altındaki kaynağına gidip bunu çözmemiz gerekiyor. Psikolojik yanı varsa bunu çözmemiz gerekiyor. Burada biz şunu özellikle hatırlamamız ve bilmemiz gereken en önemli konudur. Biz bir sosyal ortamda yaşıyoruz. Bu sosyal ortamda insanlar farklı farklı yetişmiş oluyor. Yani her bir birey, ki aynı aile ortamında dahi olsa her bir birey ayrı karakteri var, ayrı kişiliği var, olaylara yaklaşımı var vesaire. Yani insan dediğimizde çok farklı şeylerden beslenebiliyor. Yani bir birey düşünün, sabah işte Evinden çıkarken evinde sorunlar yaşayabiliyor, eşiyle sorunlar yaşayabiliyor, çocuklarıyla sorunlar yaşayabiliyor, işte arabasına binerken sorunlar yaşayabiliyor, işine giderken sorunlar yaşayabiliyor. Yani birçok boyutlu bir süreç var aslında. Dolayısıyla bireyler farklı şeylerden etkilenebiliyor. Yani biz karşılaştığımız zaman, iki birey karşılaştığında aralarındaki sorun sadece iki kişiyle ilgili bir durum olmuyor. Geçmişten bugüne veya yaşadığımız bütün olaylar bizim bilinçaltımızda bizi etkileyebiliyor ve bizim birbirimize olan davranışlarımızı da etkileyebiliyor. Bunları ne yapmak gerekiyor? Bunları kontrol edebilmemiz için bunları adım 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 öğrenmemiz gerekiyor. Yani ben olaylara nasıl tepki veriyorum? Bunun kaynağı nedir? Sebepleri nedir? Bunları nasıl düzeltebilirim? Nasıl iyileştirebilirim? Bunlarla ilgili benim adım adım ne yapmam gerekiyor? Kendimi yetiştirmem gerekiyor. Biz burada özellikle bireyler kendilerini iyi yetiştirmişlerse, şöyle düşünelim. Kendinden motorlu insan. Yani nedir bu kendinden motorlu insan? İşte kitap okuyarak kendinizi beslemişsiniz. Gerçekten iyi bir iletişim metodoloji öğrenmişsiniz. Başkalarına nasıl iyi davranılması gerektiğini öğrenmişsiniz. Kendinize karşı saygınlığınız var. Yani şöyle bir kendinden motorlu insanı ben biraz daha şöyle tanımlıyorum özellikle. Yani herhangi bir olay ortaya çıktığında başkasından beklentisinin çok fazla olmayan kişi, birey. Yani benim çok fazla beklentim yok. Yani herhangi bir birey bana iyi davranmıyor mu? Kendisinin bileceği bir şey. Ben iyi olacağım, ben iyi bakacağım olaya. İşte beni değerli görmüyor mu? Ben bundan dolayı üzülmemeliyim. Beni sevmiyor mu? Üzülmemeliyim. Ben olaylara verdiğim tepki benim aslında gücümü gösterir. Eğer kendimi çok iyi yetiştirmişsem, işte kendinden motorlu insan dediğim kişi bu. Eğer ben kendimi yetiştirmişsem başkalarının bana davranışları beni çok fazla etkilemiyor. Ama eğer ben kendimi yetiştirmemişsem, sadece odaklandığım şey başkalarından beklenti ise başkaları beni çok hızlı bir şekilde etkileyebilir ve benim bütün zihnimi paramparça eder. Çünkü ben onlardan bekliyorum bir şeyleri. Başkalarından bekliyorsam sonucu başka olur. Başkalarından beklemiyorsam sonucu çok daha farklı olur. Dolayısıyla birey kendini yetiştirmeli, güçlü olmalı ve başkalarından beklenti mümkün olduğunca az olmalı. Beklenti ne kadar azsa Kendinizi o kadar kontrol edebilirsiniz. Daha çok mutlu olursunuz, daha mesut olursunuz. Öfkenizi daha kontrol etme, daha iyi kontrol etme şansınız olur. Çünkü her tepkiden, her olaydan mutsuz olmazsınız. Nispeten daha farklı bir şeyiniz olur. Doğal bir süreciniz olur. O zaman şöyle bir şey yapmış olalım. Şimdi biz biraz bazı kavramları açmış olduk. Aile kavramına değindik. Aile kavramıyla beraber aile şirketi kavramını biraz açmış olduk. İletişim ortamının ne kadar önemli olduğu üzerinde durduk. Yani işte nasıl bir ortamda büyüyorsak daha sonraki yıllarda bizim hayatımıza çok kalıcı izler bırakabiliyor dedik. Bununla beraber eğer iyi bir iletişim ortamında büyümemişsek, iyi bir yani sıkıntılı bir ortamda büyüdüysek bunun yansımalarının daha farklı olduğunu söyledik. Öfkenin ne olduğu üzerinde durduk. Özellikle öfkenin çeşitleri, yani öfke ne tür durumlarda ortaya çıkıyor, bunlar üzerinde durduk. Öfke kontrol olması için geçmişten bugüne bilinçaltımızı yönetmemiz gerektiğini söyledik. Ve bununla beraber psikolojik yanları, eğer özellikle bilinçaltına yerleşmiş ve bizi psikolojik olarak bu konuda sıkıntıya sokan durumlar vardır. Bunları kontrol altına alırsak öfkemizi daha kolay yenebileceğimizi ve daha doğrusu öfkeyi yönetip güçlü hale geleceğimizi söyleyebilirim. Yani öfkeyi doğru düşündüğünüzde sizi güçlendirir. Kontrol ettiğinizde sizi güçlendirir. Kontrol edemezseniz de altında ezilirsiniz ve yok olup gidersiniz. Şimdi aile şirketiyle ilgili özellikle öfkesini kontrol eden bireylerin hakim olduğu aile şirketlerinin kesinlikle daha başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Sürdürülebilir ve sürekliliği olan, devamlı olan, uzun süre yaşayan ailelere baktığımız zaman burada gerçekten iletişim yeteneklerinin güçlü olduğu, sevgi, saygı ölçütünün çok iyi belirlendiği, yani aile değerlerinin benimsendiği ve aile değerlerinin de bireyler tarafından hazmedildiği ortamlar olarak görüyoruz. Yani bireyler o ortamda birbirlerine karşı ölçülü davranabiliyor, hakkaniyetli davranabiliyor, birbirlerini değerli görebiliyor, birbirlerine karşı ölçülü konuşabiliyor, ölçülü davranabiliyor. Böyle şirketler başarılı aile şirketleri oluyor. Ama öbür türlü olduğunda, tam zıttı durumda da aile bireylerin birbirlerini ezdiği, hakkını gasp ettiği, ben odaklı, yani ego odaklı yapılar ortaya çıkıyor ki bu işletmelerin çoğunda da başarısızlık oluyor. Bizim burada sonuç olarak şunu söyleyebilirim. Biz eğer başarılı bir aile, başarılı bir aile şirketi olmak istiyorsak, hem ailemizi hem şirketimizi iyi bir şekilde yaşatmak istiyorsak, devamlılığını istiyorsak bu konuyla ilgili bizim Şunu yapmamız lazım. Çocuklarımızı yetiştirmemiz gerekiyor. Çocuklarımızın yetiştiği ortama çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kitap okunan bir ailede çocuklar da kitap okur. İyi diyalog kurulan bir ailede çocuklar da iyi diyalog kurar. Empatinin iyi yapıldığı bir ailede çocuklar da iyi empati kurmaya başlar. Ve böyle bir aileden daha sonraki dönemlerde iyi bir aile şirketi ihtimali çok daha yüksektir. Ailemizi ve şirketimizi yaşatmak istiyorsak bu tür değerlere önem vermeliyiz. İyi bir iletişim, iyi bir diyalog ortamı kurmalıyız. Davranışlarımızın ne tür sonuçlar doğurabileceğini önceden görmek bizim için çok çok önemli olmalı. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki programımızda buluşmak dileğiyle iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.